Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Masal Adası'na geldik. Bu videonun part 2'si. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi taş devri var. Bu karakterin adını unuttum ya.
Barney, Fred Çakmaktaş.
Arkadaşlar burada dağ var. Dağcık. Burada. Buraya geçelim. Dikkatlice. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da ne olabilir sizce?
Çizgi film karakterlerinin hepsini toplamışlar buraya.
Farklı farklı şeyler var. Şurası ayrı, aynı arkadaşlar. Burası farklı. Gidiyor bile.
Bu tarafa gidelim.
Ya ben çizgi film dizilerinin hepsini unutmuşum adlarını. Allah. Arkadaşlar şunun şeylerine baksanıza. Çok güzel.
Burada Türk kahramanları var.
Evet arkadaşlar. Burada Türk kahramanları.
Buradaki Altan'ın oğlu Tarkan. Boğa deviren.
Buradan atlayacağım. Ben buradan nasıl atlayacağım? Oturarak geçeyim.
Evet.
Burada da Alaaddin var arkadaşlar.
Alaaddin ve sihir lambası. Uçan halısına Buğlem bindi şu anda. Uçan halıda.
Hadi beni uçur. Uçurmuyor arkadaşlar beni. Uçur dedim uçurmadı.
Allah.
Buraya bakacak mısın?
Burada da Asterix var arkadaşlar. Kazanın içinde ne var? Hiçbir şey yok. Oda mı koydum ya?
Burada da Obelix varmış.
Aburix.
Burada da Asterix varmış.
Aburix.
Nasıl bilmiyorum. Vikingleri izliyor ya.
Arkadaşlar diğer taraflara önüne geliyorum.
Asterix,
Ya ben düşeceğim burada. Hadi küçükten büyüğe doğru sıralanın. Hatta bunun üstüne çıkamam. Çünkü patenliyim. Kimi vuracağım?
Red Kit ve Dalton kardeşler varmış. Bu Red Kit. Burada da Dalton kardeşler var.
Oo, elim acıdı.
Evet. Buğlem Dalton kardeşlerin yanına gitse de bir baksak mı? Acaba?
Gideyim.
Evet. Küçük olanın adı Joe, en büyük olanın adı Avarel. Yavaş.
Düşürecektim.
Bence tutma oralardan. Heykellere dokunmayalım, zarar vermeyelim değil mi? Gezimize devam ediyoruz arkadaşlar.
Bunun ne işi var burada?
Nasrettin Hoca. Nasrettin Hoca'ya doğru gidiyoruz şu anda.
Ya ben buradan düşeceğim de.
Düşmezsin sen. Nasrettin Hoca'ya doğru gidiyoruz şu anda. Buğlem
Dur abicim ben.
abin seni tuttu. Gel bakalım.
Keloğlan.
Ve annesi var burada değil mi? Kara kaçan var eşeği. Keloğlan.
Burada da Nasrettin Hoca var. Eşeğini ters binmiş. Bu hikayeyi biliyorsunuzdur umarım.
Buğlem.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Hepiniz görüşürüz arkadaşlar.